Karamürsel Belediye Meclisi Nisan ayı toplantısı Belediye Başkanı İsmail Yıldırım başkanlığında 9 maddelik gündemle toplandı. Mecliste başkan vekilleri ve komisyon üyeleri belirlendi. İmar Komisyonu raporları meclis üyelerince oy çokluğuyla kabul edildi.
Karamürsel Belediyesi Nisan ayı olan meclis toplantısı belediye meclis salonunda yapıldı. 9 maddelik gündemle toplandı. Belediye meclis gündeminin ilk 3 maddesiyle ilgili İmar Komisyonu raporları meclis üyelerince oy çokluğuyla kabul edildi. Gündemin 4. 5. ve 6. maddelerinde Meclis Başkan Vekili Ali Koçapıçak, Selman Açık, Aza katipliklerine Serpil Yılmaz, Meral Karadeniz, yedek üyeliklerine Recep Özbakır, Ahmet Çalık, encümen üyeliklerine Ahmet Utaş ve Feridun İskit gizli oy usulüyle seçildi. Gündemin 9. maddesini oluşturan Belediye Başkanı 2015 yılı faaliyet raporu oy çokluğuyla onaylandı.